Lise iki. Büyük oğlum Mehmet Sina Efendi'ye ve tüm öğrencilere, velilerine, ailelerine ve değerli öğretmenlerimize. Hadi bakalım. Yolun açık olsun delikanlım. Sağ salim var git, oku, bitir bu yılı da. Daha üniversite yılları var. Of. <laughs> Hadi hayırlısı olsun. Her hafta sonu bekliyoruz seni. Hasretle, özlemle, merakla. Sık sık gelirim ben de. Ne zaman istersen gelirim. Annen de gelir istersen. Bir kardeşin gelemez. Okulu olduğu için. Ama aklı gönlü hep sende. Delikanlım, geçen yıl tatilde geri döndüğünde yılgındı halin. Bıkmış gibiydin. Omuzun omuzlarıma yakın. Benim elimle beş parmak vardı aramızda. Şimdi <laughs> şimdi aynı boydayız seninle. Rumeli türküsü gibi. İkimiz de bir boydayız. <laughs> Ulan, <laughs> ulan zor oldu bu sefer gidişin ya. İlk yıl zor olur, sonra alışır herkes. Öyle derdi tecrübeli arkadaşlar. Anladım ki avutmak içinmiş hep sözleri. Şimdiden, inan, şimdiden özledim seni. Küçük dev adamım benim. Büyük evladım. İlk göz ağrım. Aslan parçam. Sağ gözümsün sen benim. Ah, neler var oysa söylemek istediğim. Zorlanıyorum. Yutkunuyorum, içime atıyorum. Ayrılırken elimi öpmen, sarılman ve son bakışın. Bahtın açık olsun. Zihnin açık olsun. Allah her daim yar ve yardımcın olsun. Seni seviyorum. Seni seviyoruz.
T R T Nağme sizin seçeneğiniz.
Güzel oğlum. Saat on altı on, on dokuz Eylül iki bin on tarihinde yazıldı efendim. Delikanlıyı yolcu ettiğimiz gün. Tüm evlatlara eyvallah efendim. Neyzence şiirlerle Neyzen Muharrem'den dinlediniz efendim. Lise iki. Eyvallah.